Oturup ayağa kalkmadan şarkı söyleyeceksin. Ayağa kalkarsam ne oluyor? Ben yine Bülent Ersoy'um. Otursam da bana üzerime çarşaf da örtseniz ben yine Bülent Ersoy'um. Ne abuk sabuk e, haller, kararlar. Bu kişi o acımasız diktatör haliyle, kişiliğiyle dünyada yaşarken cehennemi yaşattı e, ona e, Yüce Allahü Teala. Nasıl mı? Onun itibarı elinden alındı. Koskoca Genelkurmay Başkanı, hatta ve hatta Cumhurbaşkanlığı mertebesine çıkmış, en yüksek mertebede olan o kişinin e, itibarı elinden alındı. Normal bir asker haline dönüştü. Bana eziyet ettiği, bana sekiz senelik yasaklı halimden sonra iade itibarımı elde ettim. Allah rahmetli Özal'ın yattığı yerleri nurlarla e, bezesin inşallah. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Hiç düşünmeden asla, asla, asla ve asla hakkımı helal etmiyorum ve kendisine de şefaat dilemiyorum Yüce Rabbimden.